Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Troll Kulesi oynayacağız. Hemen başlayalım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle geçelim. Bunlar kolay zaten. Şöyle birazcık yakınlaştırayım. Şuradan geçelim hemen hızlıca. Tabii geçemiyorum. Çok güzel bir şekilde geçemiyorum. Heh, geçtim. Burada sanırım troll... O admin var. Şöyle bir geçeyim. Çok güzel düştüm. Bugünkü amaç bu kuleyi bitirmek. Bitirmem gerekiyor. Ben hemen trollcünün oraya gidip geliyorum. Evet, geldim. Şimdi devam edeceğim. Kesin bana yapacağım değil mi? Ya al işte ya, ben buraya geçip bir geleyim. Zar zor olsa da geçtim sonunda. Şimdi şuraları yapalım. Şöyle şuralardan geçelim. Buralar her yer kolay zaten. Kule direkt kolay. Kolay parkurlar zaten bunlar. Buradan yürümeden bile geçilir. Burada ölebilirim ama. <clears throat> Burada lazerler doğru düzgün koyulmamış çünkü yamuk yumuk. Şöyle bayağı bir öndeler. Aha, biri öldü zaten. Şöyle geçeyim ben. Hoppala. Buradan yavaşça. Allah! Düşüyordum aşağı. Ayağım dahilli. Şöyle geçeyim şuradan. Şöyle. Buralar zıplatıyordu. Hop şöyle. Bunlar yok oluyor. Düşmeden şöyle geçeyim. Hoppala. Şimdi şuradan şöyle geçeceğiz. Burası orta. Şuradan şu şekilde geçmek istiyorum. Aha, geçtim. Biraz da kilit modsuz devam edelim. Çok zor ama. <laughs> Neyse, ben böyle kilit modlu devam edeyim. Derken düşecektim. Düşmedim. Aha, bura biraz zor. Şöyle. Heh, tamam yaptım. Tutturması zor. Buraya geçmek kolay da. Hop şöyle geçtim. Şöyle köpeklerimize geldik. Giysi giyen köpekler. Burası da kolay. Atlamaya. Demin hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmamış gibi devam ederiz. Hiçbir şey olmadı zaten. Ne olmuş ki? Ne olmuş ki zaten yani? Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı ya. Ne oldu? Neyse şey devam edelim. Evet, tutturduk yine. Hızlıca gidelim.
Tekrar geçtik. Yine giysi giyen köpekler. Şöyle geçelim. Tamamdır. Buraya geldik. Allah, düşüyordum. Şimdi şöyle. Buralar zaten kolay. Zor mod seçmeyeceğim. Kolaydan gidelim. Belki bir dahaki videoda zor mod seçerdim de burası soldu diye hatırlıyorum. Tam solmuş. Yok oluyor mu? Olmuyor. Tamam, güzel. Şöyle geçerim ben. Burada düşmem çok kötü olur. Hop. Bala. Ve bitirdik. Burada böyle koltuk var mıydı ya? Ben hatırlamıyorum burada böyle koltuk olduğunu. Bir de burada bunlar var mıydı? <laughs> Ve karakterler var mıydı? Neyse. Evet arkadaşlar, video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Ben kaçar. Bay bay. Abone ol.